on Eylül Cuma, Halk T V nokta com nokta T R. Mehmet Tezkan, Merkez Bankası Başkanı hemen istifa etmeli. Ne yaptı ki diyeceksiniz. Daha ne yapsın ki? Piyasalara verdiği sözü tutmadı. Sözünü yuttu. Faiz enflasyon oranının üzerinde olacak dedi, şimdi kıvırtıyor. Yok çekirdek enflasyonmuş, yok manşet enflasyonmuş, yok geçici enflasyonmuş. Lafı ağzında dolandırmaya başladı. Ha babam yutkunuyor. Neden mi? Piyasalara verdiği sözü yutmak için. Ama söz kalın, kolay kolay yutulacak cinsten değil. Yutamadığı için ağzında gevelerken çarpıldı. Doların tokadını yedi. Katakulli yapmaya çalıştı, dolar yemedi. İşin aslı astarı bu. Mesele politik değil, siyasi. Mesele ideolojik. Mesele takıntıyla alakalı. Bunlar oturdular, bunlar derken Merkez Bankası bürokratlarıyla saray danışmanlarını kastediyorum. Enflasyonun Ağustos ayında düşeceğini hesapladılar. Reis dedikleri Cumhurbaşkanı'na da bu doğrultuda görüş beyan ettiler. Cumhurbaşkanı da geçen ay çıktığı televizyon kanalında Ağustos'ta enflasyon düşecek, Merkez Bankası Başkanımla görüştüm, faizler inecek mesajı verdi. Ağustos'ta enflasyon düşmedi, yerinde de saymadı. Tam tersi oldu. Merkez Bankası ile saray şişti. Merkez Bankası Başkanı'nın hesabı şuydu. Enflasyon Ağustos'ta inince piyasalarda iyimser hava eser, Eylül ayında sembolik de olsa faizi indiririm. Sarayın gönlü olur. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Enflasyon artınca faizin artması da zorunlu oldu. Merkez Bankası Başkanı'nın kıvranması bundan. Saraydan korkusundan faizi artıramayacak ya, kıvırdıkça kıvırıyor. Piyasa yer mi? Dolar neredeyse yirmi kuruş fırladı. yirmi kuruş deyip geçmeyin. Milyon dolarlarla, milyar dolarlarla hesap edin. Karşınıza astronomik rakamlar çıkar. Merkez Bankası sözünde durmadığı, hatta piyasalara yalan söylediği için istifa etmeli. Çünkü artık hiçbir sözüne kimse inanmayacak. Hiçbir demeci dikkate alınmayacak. Hiçbir sözü piyasada yankı bulamayacak. Yalancı damgasını yedi bir kere. İstifa etmesinin başlıca nedeni bu. Artık Merkez Bankası'nı yönetemez. İkincisi de var. Hatta üçüncüsü de. İkincisini izah edeyim. Merkez Bankası'nın birinci görevi enflasyonla mücadele, yani Türk lirasının değerini, itibarını korumak değil mi? Evet. Bizim başkan Türk lirasının değerini düşürmek için elinden geleni yapıyor. İstenen, arzu edilen şu: kurun istikrara kavuşması. Dolar, euro istikrara kavuşma sinyalleri veriyordu ki Merkez Bankası Başkanı çıkıp öyle bir demeç verdi ki ortalığı alt üst etti. Kasıtlı mı yaptı? Geleceğim o konuya. Kasıtlı masıtlı Türk lirasının değerini düşürdü ya, artık o koltukta bir gün bile oturmamalı. Gerçi üç ay önce de kur belli bir dengeye otururken Cumhurbaşkanı konuşmuş, dolar yine fırlamıştı.
Gelelim istifa etmesini gerektiren üçüncü nedene. Köşe yazdığı gazetede yıllardır faizi indirseniz enflasyon da aşağı iner tezini savunmadı mı? Çalıştığı gazeteye eski başkan Naci Bey için kime hizmet ediyorsun manşetini attırmadı mı? O manşetin ertesi günü Naci Bey gece yarısı görevden alınmadı mı? Yerine faizi indirerek enflasyonu düşürme sözüyle Merkez Bankası Başkanı olmadı mı? altı ay oldu, faizi niye indirmiyor? Demek ki kendi söylediğine bile inanmayan bir adam. Demek ki Merkez Bankası Başkanı olmak için yalandan yazılar yazmış. İnanmadığı fikirler savunmuş. Demek ki saraya hoş görünmek için köşesinde taklalar atmış. Yazdıklarına inansa göreve geldiğinin haftasında faizi indirir, böylece enflasyon belasından kurtulurduk. Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Amaçları Türk lirasını düşük, kuru yüksek tutmak mı? Politikaları bu mu? Galiba öyle. Eskiden acaba diyordum. Merkez Bankası Başkanı'nın doları zıplatan demecinden sonra kuşkularım iyice arttı. Eski başkan kuru istikrara kavuşturmaya başlamıştı. Doları yediler seviyesine oturtmaya çalışıyordu. Görevinden alındı. Dolar sekizler seviyesine fırladı. Dolar sekizler seviyesine demir atacaktı. İktidarın yegane temsilcisi canlı yayına çıktı konuştu. Dolar sekiz nokta seksene fırladı. Dolar yine sekiz yirmilere geri döndü. Bu kez Merkez Bankası Başkanı devreye girdi. Doları sekiz ellilere çıkardı. Dolar kurunun yüksek olması neden işlerine geliyor? Kimine göre devletle dolar kuru üzerinden anlaşma yapan müteahhitler yüzünden. Bilemiyorum. Yeni Şafak faizi yüzde on dokuza çıkaran Naci Bey'e sormuştu. Kime hizmet ediyorsun? Biz de doları zıplatan Şahap Bey'e soralım. Kime hizmet ediyorsun?